الدرس الرابع. Dördüncü ders. Yusuf'un Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selam sizin üzerinize olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi. İbrahim'un Ve aleykümüsselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sizin de üzerinize olsun Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi. Ehlen ve sehlen ve merhaben bike ya hali. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ey dayı. Keyfe halüke, halin nasıldır? Lealleke bi hayrin. Umulur ki sen hayırdasın. Yusuf'un elhamdülillah, hamd Allah'adır. Eyne ebuke ya İbrahimu. Ey İbrahim, senin baban nerededir? İbrahimu zehebe ile suği. Çarşıya gitti. Yusuf'un ve eyne ummuke, ve annen nerede? İbrahim'un zehebet ilel haleti Zeynep'e. Teyzem Zeynep'e gitti. Yusuf'un ve eyne ehvetüke, ve kardeşlerin nerededir? İbrahim'un zehebu ilel camiati. Üniversiteye gittiler. Yusuf'un ve eyne ehavatuke, ve kız kardeşlerin nerededir? İbrahim'un zehebne ilel medreseti. Okula gittiler. Yusuf'un eme zehebte ilel medreseti el yevme. Bugün okula gitmedin mi? İbrahimu bele zehebtu ve reca'tu ba'del hıssetil ule. Elbette gittim, ilk dersten sonra döndüm. Yusuf'un limaze reca'te, niçin döndün? İbrahim'un reca'tu lienneni meridun. Döndüm çünkü ben hastayım. Yusuf'un la be'se, problem yok. Ezehebte ile tabibi, doktora gittin mi? İbrahim'un neam zehebtu, evet gittim. Temerin, alıştırmalar. Vahid, ecib anil es'iletil atiyeti. bir. Gelen sorulara cevap ver. Vahid bir. Eyne zehebu Ebu İbrahim'in? İbrahim'in babası nereye gitti? Zehebe Ebu İbrahim'in ile suği. İbrahim'in babası çarşıya gitti. İsnen iki. Ve eyne zehebet ummuhu? Annesi nereye gitti? Zehebet ilel haleti Zeynep'e. Halası Zeynep'e gitti. Selase üç. Mete reca İbrahim'un minel medreseti. Okuldan İbrahim ne zaman döndü? Reca ba'del hıssatil ula. Birinci seanstan yani dersten sonra döndü. İsnen iki. Da hazihil alamete emamel cümelil sahihati. Doğru cümlelerin önüne bu işareti koy.
Ve hâzihil alamete, ve bu işareti de emamel cümelil gayril sahihati, doğru olmayan cümlelerin önüne. Vahid, bir. İbrahim'un İbnü uhti Yusuf'un. İbrahim, Yusuf'un kız kardeşinin oğludur. Sahihun, doğru. İsnen, iki. Yusufu amma İbrahim'e. Yusuf İbrahim'in amcasıdır. Hataun, yanlış. Selase, üç. Ehavatü İbrahim'e zehebne ilel mektebeti. İbrahim'in kız kardeşleri kütüphaneye gittiler. Hataun, yanlış. Erba, dört. İhveti İbrahim'in zehebu ilel camiati. İbrahim'in kardeşleri üniversiteye gittiler. Sahihun, doğru. Hamse, beş. Me zehebe İbrahimu ile tabibi. İbrahim doktora gitmedi. Hataun, yanlış. Selase, üç. Da fil emakinil haliyeti fî yeli. Gelenleri boş yerlere koy. El fi'le zehebe, zehebe fiilini ve esnidhu, ve onu isnad et. İlet damiril münasibi, uygun zamire isnad et. Vahid, bir. El evladu zehebu ilel mel'abi. Bir. Çocuklar oyun alanına gittiler. İsnen, iki. El talibatu zehebne ilel medreseti. Bayan öğrenciler okula gittiler. Selase, üç. El müderrisu zehebe ilel fasli. Öğretmen sınıfa gitti. Erba, dört. Ene zehebtu ilel medari. Ben hava alanına gittim. Hamse, beş. Uhti zehebet ilel metbahi. Kız kardeşim mutfağa gitti. Sitte, altı. Eyne zehebte ente. Sen nereye gittin? Erba, dört. Sahih el cümelil atiyete. Gelen cümleleri düzelt. Vahid, bir. Ezehebtü ilel müsteşfe ya Muhammed. Ey Muhammed, hastaneye gittim mi? Ezehebte ilel müsteşfe ya Muhammed. Ey Muhammed, hastaneye gittin mi? İsnen, iki. Eminetü ve Fatımetü ve Zeynebü raca'u minel camiati. Amine ve Fatıma ve Zeynep üniversiteden döndüler. Buradaki raca'u yanlış. İsnen, iki. Eminetü ve Fatımetü ve Zeynebü raca'ne minel camiati. Amine ve Fatıma ve Zeynep üniversiteden döndüler. Selase, üç.
Zümelâi zehebe ile Mekketin. Arkadaşlarım Mekke'ye gitti. Zümelâi zehebu ile Mekketi. Arkadaşlarım Mekke'ye gittiler. Ene reca'te miner riyadı emsin. Ben dün Riyad'dan döndüm. Ene reca'tu miner riyadı emsin. Ben dün Riyad'dan döndüm. Hamse beş. Meryemu ve benatuha zehebet ilel ciddetin. Meryem ve kızları Cidde'ye gitti. Meryemu ve benatuha zehebne ilel ciddetin. Meryem ve kızları Cidde'ye gittiler. Sitte altı. Ummi gale ene meridun. Annem dedi ki ben bir hastayım. Ummi galet ene meridatun. Annem dedi ki ben bir hastayım. Hamse beş. Ecib anil es'iletil etiyeti. Gelen sorulara cevap ver. Bin nefyi müsteamelen. Bin nefyi olumsuz, müstamilen kullanarak m. M'yi kullanarak aşağıdaki gelen sorulara olumsuz cevap ver. Vahid bir. Ezehebte ilel medreseti emsi. Dün okula gittin mi? La, ma zehebtu ilel medreseti emsi. Hayır, dün okula gitmedim. İsnen iki. E raca'a ebuke min Bağdat'in. Baban Bağdat'tan döndü mü? La, ma raca'a ebi min Bağdadin. Hayır, Bağdat'tan babam dönmedi. Selase üç. Ezehebet ühtüke ilel müsteşfe. Hastaneye kız kardeşin gitti mi? La, ma zehebet uhti ilel müsteşfe. Hayır, hastaneye kız kardeşim gitmedi. Sitte altı. Teemmel meyeli. Gelenleri düşün. Li enne. Bu kelime li artı enne ile birleşmiş harfi cerlerdir. Harfi cerler yalnız başına anlam ifade etmeyen ancak isme dahil olduklarında manaya katkıda bulunan kelimelerdir. Ve enne, enne ise min ehavati inne, innenin kız kardeşlerindendir. Enne nasıl etkiliyorsa inne de benzeri şekilde etkiler demektir. Li enne ise ennenin başına li getirilmiş halidir. Li ennehu, çünkü o demektir. Birleşmiş hali li ennehu'dur. Li enne artı huve Li'ennehu. Li'enne çünkü demek. Huve o. Li'ennehu çünkü o. Li'enne artı hiye li'ennehe'ye dönüşür bayanlar için. Çünkü o demek. Li'enne zayt ente li'enneke çünkü sen. Raca'a Hamidun minel medreseti. Hamid okuldan döndü. Li'ennehu meridun. Çünkü o hastadır. Recaat Aminetü minel medreseti li'enneha meridatun. Amine okuldan döndü çünkü o hastadır. Reca'tu minel medreseti li'enneni meridatun. Okuldan döndüm çünkü ben hastayım. Seba yedi. İkra oku. El misale örneği. Sümme sonra. Ecib anil esiletil etiyeti. Gelen sorulara cevap ver. Biniyam ev bela. Ya ni'am ile veya bela ile. Ezehebte ilel medreseti emsi. Dün okula gittin mi? Ni'am zehebtü. Evet, gittim. Eme zehebte ilel medreseti emsi. Dün okula gitmedin mi? Bele, elbette. Zehebtü, gittim. Vahid, bir. Eraca'a ebuke mine sugi. Çarşıdan baban döndü mü? Neam, reca'a. Evet, döndü. İsnen, iki. Eme reca'a ebuke mine sugi. Çarşıdan baban dönmedi mi? Bele, reca'a. Elbette, döndü. Selase, üç. Ezehebet Leyla ilel camiati. Üniversiteye Leyla gitti mi? Neam, zehebet. Evet, gitti. Erba, dört. Eme zehebe ehuke iler riyadı. Riyad'a kardeşin gitmedi mi? Bele, zehebe. Elbette, gitti.